Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Değerli arkadaşlar, Eş'ari akidesini temel alarak yazılan İthâfu'l-Murîd bi Cevhereti't-Tevhîd adlı eserini beraber okuyacağız Allah'ın izniyle. Bugün dersimize başlamadan önce okuyacağımız eseri ve onun yazarı olan
Abdüsselam el-Lekani'yi tanıyacağız.
Ayrıca İthâfu'l-Murîd adlı eserin ve bu şerhin metni olan Cevheretü't Tevhid adlı metnin ne olduğunu, neden bu kadar önemli kabul edildiğini birlikte inceleyeceğiz. Bir kitabı anlamanın yolu hem yazarı hem de metin yazılış amacını ve ilmi bağlamını iyi bilmekten geçer demişler. Bu ilk derste yapacağımız tanıtım sonraki dersleri daha bilinçli ve sağlam bir şekilde takip etmemize yardımcı olacaktır. Hazırsanız önce müellifin dünyasına bir yolculuk yapalım. Sonra kitabımıza yakından bakalım. Müellif
Abdüsselam bin İbrahim el-Lekani, tam adıyla Ebu Muhammed İbrahim bin İbrahim el-Lekani
on yedinci yüzyılda yaşamış önde gelen Maliki alimlerinden biridir. bin beş yüz altmış üç yılında büyük ihtimalle Kahire'de dünyaya gelmiştir. Ailesinin kökeni nedeniyle
El-Lekani nisbesiyle tanınmıştır.
İlk eğitimini aynı zamanda önemli bir alim olan babası
İbrahim el-Lekani'nin ilim halkasından almış
ve onun seçkin talebeleri arasında yer edinmiştir. İlmi gelişimini sadece babasıyla sınırlı bırakmayan
Abdüsselam el-Lekani devrin önde gelen alimlerinden olan
Necmeddin Muhammed bin Ahmet el-Gayti, Ebu Abdullah Muhammed bin Sinne ve Ebu Abdullah Muhammed Abdülkadir el-Fasi gibi alimlerinden de dersler alarak kendisini farklı ilim dallarında yetiştirmiştir. Eğitimini tamamladıktan sonra hem ilim öğretmeye başlamış hem de çeşitli eserler kaleme almıştır. Babası vefat ettikten sonra onun yerine Ezher Üniversitesi'nde müderrislik görevine getirilmiştir. Burada sürdürdüğü eğitim faaliyetleri sayesinde birçok talebe yetiştirmiştir. Bunlar arasında Ebu Salim el-Ayyaşi, Ebu'l Esrar Hasan bin Ali el-Acimi ve Ebu Amir Ahmet en-Nefravi gibi dönemin öne çıkan isimleri yer almaktadır.
İbrahim el-Laqqânî yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz altmış altı tarihinde
Kahire'de vefat etmiştir ve oraya defnedilmiştir. Hayatı boyunca özellikle kelam ve fıkıh alanında derin bilgi sahibi olmuş, ilmi mirasıyla sonraki nesilleri etkilemiştir. Müellifin hayatını öğrendikten sonra ilk başta kitabın metni olan Cevheretü't Tevhid adlı eseri tanıyalım. Cevheretü't Tevhid, Eş'ari Maliki ekolünün önemli alimlerinden Ebu İshak
İbrahim bin İbrahim el-Laqqânî tarafından kaleme alınmış.
İslam akidesinin özlü bir şekilde işlendiği manzum bir eserdir. Ezher müderrislerinden olan müellif, Sufi meyilli bir kişiliğe sahip olup bu eseri Şeyhi Şihabuddin Ebul Abbas Ahmed bin Osman Eşşernubi'nin işareti üzerine sadece bir gecede yazmıştır. yüz kırk dört beyitten oluşan menzume özlü Arapça bir uslupla yazılmıştır. Eserin içeriği ilahiyat, nübüvvat ve sem'iyyat olmak üzere üç ana bölümde ele alınabilir. Eserde genel olarak Eş'ari mezhebinin çizgisi korunmuş, akli delillere zaman zaman başvurulmuş ve i'tizali ile felsefi görüşe eleştirilmiştir. Bu yönüyle klasik kelam geleneğinin özlü ve disiplinli bir özeti niteliğindedir. Cevheretü Tevhid ilk kez bin sekiz yüz yirmi altıda Bulak'ta basılmıştır. Eserin şerh çalışmalarına öncülüğü bizzat müellifi yapmış. Umdetül Murid li Cevhereti Tevhid, Telhisü Tecrid li Umdetil Murid ve Hidayetül Murid li Cevhereti Tevhid adlarında üç farklı kapsamda şerh kaleme almıştır.
İbrahim el-Laqqâni'nin vefatından sonra
Oğlu Abdüsselam el-Laqqânî bu mirası devam ettirmiştir. Babasının Umdetül Murid şerhine yazdığı bazı notları düzenleyerek İrşadül Murid adlı bir şerh oluşturmuş, daha sonra bu çalışmasını genişleterek ders kitabı olarak okuyacağımız İthâfu'l-Murîd ismini verdiği yeni bir şerh meydana getirmiştir.
İthâfu'l-Murîd bi Cevhereti Tevhid İbrahim el-Laqqâni'nin
Meşhur akaid metni Cevheretü Tevhid üzerine kaleme alınmış önemli bir şerh eseridir. Bu eser müellifin daha önce yazdığı İrşadül Murid adlı çalışmasının geliştirilmiş ve genişletilmiş şeklidir. Şerh, özellikle Ezher Üniversitesi'nin lise düzeyindeki eğitim programlarında ders kitabı olarak okutulmuş ve uzun yıllar boyunca temel kelam eğitimi metinleri arasında yer almıştır. Eser, zamanla birçok şerh ve haşiyeye konu olmuş, bunlardan en önemlilerinden biri de El-Emirül Kebir Es-Sunbavi tarafından kaleme alınan Haşiye ala İthafil Murid adlı çalışmadır. Her iki eser birlikte yayımlanarak özellikle Bulak ve Kahire baskılarıyla ilim dünyasında yaygınlık kazanmıştır.
Ayrıca esere İbrahim el-Bacuri ve Muhammed Muhiddin Abdülhamid gibi tanınmış alimler de haşiyeler yazarak katkı sunmuşlardır. Bu durum eserin hem klasik hem de modern dönemlerde kelam ilmi açısından nedenli önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir.